1, 2, 3. Peynir. La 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 la. <laughs> Oo, asıl festival alanına geldik. Hepinize merhaba punklarım, kanalıma, videoma ve punk ailemize hoş geldiniz. Bugün birlikte Toca Boca'ya yeni gelen Voxella Festival alanını birlikte inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Burası hakkındaki fikirlerinizi siz beğendiniz mi? Yani burayı nasıl buldunuz? Videonun sonunda yorum atarsanız, benimle fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim punklarım. Ayrıca videolarımı kaçırmamak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Ha bir de like atın, tamam mı? Unutmayın. Söylemeyi unutuyordum az kalsın. Şimdi birlikte inceleyelim o zaman. Çok güzel bu arada. Rengarenk duruyor buralar. Oha, yemekler var. Çok iyi buradaki şeyler falan. Bakayım. Bu arada dikkatimi çeken ilk şeyin yemekler olması. Ama bir şey diyeceğim. Tadına da bakalım. Uf, bayağı iyi yalnız. Şu ne? Bu da güzel. Ama bunun ne olduğunu anlamadım. İçine patates falan var herhalde. Punklarım güzel. Şu pakete bakalım şimdi. Üzerine maske yazıyor. <gasps> Punklarım! Festival için maske. Oha, çok iyi olmadı mı? Bayağı iyi oldum, bu yüzümde kalsın. Burada da kuşçuk var. Selam kardeş. Aman gelme bana, ben korkarım sonra. Burada da yemekler var. Bu ne? Aa, dondurma. Çok güzel. Çok tatlış. Şurada şöyle, bunların ne olduğunu anlamadım bu arada. Mavi mavi bir şey. Ama güzeldir herhalde. Rengi güzel çünkü. Mısırımız da var burada. Mısır sonra yeriz ama bence dondurma şimdi yeter. Dondurmayla gidelim. Buraya böyle sıradan bakmaya başladık punklarım. Bu arada baksanıza dışı çok iyi değil mi bu satış yerinin, arabasının? Dondurma mı var? Ha, bisküvi var tepesinde. Baya güzel. Adamlar tuvalete bile desen yapmış. Punklarım baksanıza çiçek var. <laughs> Baya iyi. Bakın şimdi size ne göstereceğim burada. Kesin buraya açınca bir şey çıkacak. Evet, elmas. Bu da demek oluyor ki yeni bir elmas eklendi. Çok güzel değil mi? Pembiş pembiş. Bu elmaslardan koleksiyon mu yapsak ya? Çok güzel bir yer bence burası. Aa, burada da çadır alanı var. Baksanıza çiçekten baloncuk çıkıyor. Çok iyi. Bu çadır alanına bakalım. Böyle çadırlar var pembiş pembiş. Sonra bu çantayı inceleyelim bence. Buradan da maske çıktı. Sizce bu nasıl? Bunu alayım elime, onu deneyeceğim. <gasps> Bu daha güzel. Pungum yıldızlı yıldızlı. Çok beğendim. Bu kalsın. Sizce bu mu kalsın ama üst üste mi taksan? Oha, bence böyle güzel oldu ha. Üst üste takacağım hepsini. İkisi de kalsın bende. Burada kaşık var. Çikolatayı da açtık madem yiyelim. Burada farklı ne yemek var ona bakalım. Şu termos vardı zaten. Aa, kıyafetler var. Punklarım bu üzerimdeki de bu arada yeni gelenlerden. Deneyelim mi bunu?
A few minutes later.
Oo, çok tarz oldum. Başka ne var? <gasps> Elbiseye bakın. Aşırı iyi değil mi? Bu kalsın bence şu an üzerimde. Bayıldım. Hem de festivale uygun oldu. Ya bu elbiseyi çıkarmak istemiyorum. Aşırı iyi. Bunlara bakalım ne var. Aa. Hey. Ay çok güzel. Ayakkabılarıma bakın. Aşırı iyi. Bunu denemedik. Ötekine benziyor ama. Ya bu da güzel ama ben şu ikisinde kaldı aklım. Hangisini giysem ben bunu giyeceğim. Bu elbise çok çok güzel çünkü bayıldım. Bakalım başka neler var burada. Buralar açılıyor mu? Burada açılmıyor. Kübüş var. Bunlar da güvenlik olmalı. Merhaba, kolay gelsin. Bu ne? Aa, burada bilet mi satıyorlar acaba? Aa, baksanıza punklarım şeyler var. Renkli biletler, çiçekli. Aa, çok iyi. Çok tatlı. Buraya çıkıp buradan izleyebiliyor muyum? Burası giriş herhalde. Bilmiyorum ama güzelmiş baya. Başka ne var? Bu arada içerisini gerçekten ben çok beğendim punklarım. Burada kutular var ama kutular açılmıyor. Oo, hazırlanma şeyi. Demek ki bu festivale gelecek ünlüler burada hazırlanacak. Oo, makyaj malzemeleri var. Onlara bakalım mı? Poster de var. Şu kızın posteri çok iyi. Bunu kaldırıp beni koyalım oraya. Ben daha güzelim. Şu gözlüğü de alalım senden. Tatlım ver şunu. Ne yapıyorsun be? Benim o. Çıkar onu. Bana çok yakışmadı mı ya? Ben daha ünlüyüm senden. Benim punklarım var. Senin var mı? Ne? Punk mu? Benim yok. Ben de olayım mı senin pungundan? Hı, öyle herkes kolay kolay benim punklarımdan olamaz tatlım. Benim punklarım bir başka. Al gözlüğünü hadi. Ay bu da garip midir ne? Evet punklarımı onu da yolladığımıza göre. Of, ruja bakın, kırmızı kırmızı. Azıcık makyaj yapalım değil mi? Şu dondurmamızı da yiyelim de sonra makyaj yapalım. Oo, makyaj malzemelerini çok beğendim ya. Şu pembe allıktan ay oje şimdi süremeyeceğim çünkü ellerim kurumaz sonra. Ama rengi bayağı iyi. Allık da güzel. Şu allıktan sürelim en iyisi. Allığın rengi, bunu sürüp yüzümüze gerçek bilmiyorum, çok koyu rengi ya. Bunu istemiyorum, bunu sürmeyeceğim. Azıcık sürdük yeter. Far paletine bakın. Renkler çok iyi. Festivale hazırlanıyoruz gibi. Çok güzel. Bugün ben burayı bayağı sevdim bu arada. Elimize de içecek dolduralım bari. O kadar geldik değil mi? Aa, ışıkları var. Aynalı yer çok iyi bu arada. Azıcık içecek de içelim şöyle. Domatesliymiş bu içecek.
Ama tadı güzel. Kötü değil yani, beğendim. Burada böyle. Keşke burada kıyafetler de olabilirdi bence hazırlanan kişinin. Ama çok güzel içerisi. Ay maskem çıkıyordu az kalsın. Kutuya bakalım ne var. Uuu, baksanıza. Kurumpet mi bu? Ana. Ay yeni yeni kurumpetler. Çok güzel punklarım. Burada kurumpetlerin evi. İçinden başka bir şey alınmıyor ama bu kağıt alınıyor. Punklarım bayağı iyi ve burada bence bir sürü hile ve sır vardır yalnız. Bak, punklarım burada ne var? Bakın oha bir tane daha maske var. Of. Durun şunları çıkarayım da öyle göstereyim size yüzümden. Ya çok güzel. Çiçekli çiçekli. Bakın şimdi buradan da oturunca saçlar değişiyor. Deneyelim mi saçları? Ha, renklerini de değiştirebiliyoruz. Ay. Punglarım çok güzel oldu. Diğer saçları da deneyelim mi? Sizce hangi saç daha güzel oldu bana? Of bu da tam festival saç oldu ya. Bayıldım. Bunu da deneyeceğim. Başka hangi renk var? Aa şöyle lila tarz. Oo. Bu, aa papatyalar oldu saçımda. Maskem de çok uyumlu oldu. Ay bir şey diyeceğim. Bu çok güzel. Punklarım böyle mi kalsam? Boncuklar da var. Bayıldım. Ben böyle kalacağım. Böyle devam edeceğim. Bakayım şunları da yüzüme koyunca nasıl azıcık da yıldız olsun. Bunu çıkaracağım punklarım. Böyle gezeceğim. Yıldız ve çiçekli. Burada daha neler var keşfedelim. Burada başka fotoğraf çekileceğiz. Fotoğraf alanı. Şimdi peynir diyelim. 1, 2, 3. Peynir. Oo, çok iyi. Bu fotoğrafı eve getiririz. Voxella hatırası. Nereye gidiyoruz? Otobüsümüze biniyoruz. Yani bu ringe. Buradan bizi diğer kata gönderecek. Diğer kata gidiyoruz. Buradakileri ben çok beğendim. Mutlaka yorumlara yazın. Siz beğendiniz mi? Bence maskeler yeter. Maskelere aşık oldum. Şimdi ikinci kata gidiyoruz. İkinci yere. Aşkolar burası Voxella'nın. Voxella değil ya. Voxella. Voxella'nın ikinci yeri ve burası sanırım asıl festival alanı. Baksanıza konserler var burada. Oo çocuk sen çıksana azıcık ben söyleyeyim ben. Tamam abla ne kızıyorsun ya? Sesin güzel mi ki? Çok güzeldir benim sesim. Dinle ve gör. La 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 la. <laughs> La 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 la. Bu ne be? Sus sus. Benim şişti. Bu nasıl bir ses ya? Sen ne yuttun böyle? Ne yuttun? Karga mı yuttun? Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun? Benim sesim çok güzel bir kere. Sen bilmezsin. Ne anlarsın? Bak şimdi bir mikrofon alayım elime de gör. Bu burada çok güzel şeyler, mikrofonumuzu alalım. Bunu da şimdi size konser vereceğim punklarım. Ya bayağı iyi şeyler var. Bu ne? Bunu ne bilmiyorum ama güzelmiş. Kıyafetler. Oo şey de çalarım ben. Dın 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 dın. Oo bayağı iyi. Hey gidi toka boka.
Aman Allah'ım, kulaklarıma sahip çıkamayacağım. Yarabbim kaçır beni buradan. Adam dayanamadı gitti ama bence sesim gayet güzel. Çok iyi burası ya. Tıp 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 tıp. Oh yeah. Tıp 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 tıp. He, bu da az önce sesinden kaçıyordu. Şimdi dans ediyorsun beyefendi. Sesiniz güzelmiş. Özür dilerim hanımefendi. Önemli değil, bir daha yapma. Burası çok güzel punkları. Ben burayı çok sevdim. <laughs> Çıkmak istemiyorum buradan ama devamına bakalım bence. Şimdi başka yerlere bakalım. Artık mikrofonu bırakıp kendi halimize dönme vakti. Oo, burası çok güzel. Ha, rengi de güzelmiş. Altın rengi. Vay, şeylere bakın. O ışığı da yanıyor. Oha, çok iyi. Şimdi alalım. Ay. Punklarım bayıldım. Bu ne? Çubuk falan. Güzelmiş. İşe yarayabilir. Aa, posterler satılıyor mu? Evet efendim, alacak mıydınız? Ha yok, sordum sadece, almayacağım. Bakıyorum öyle. Punklarım baksanıza kıyafetlere. Bu benim az önce üstümdeki bu arada. Bunlar da çok güzel. Buradan alışveriş yapmaya geliriz. Festival alanında bu kadar güzel şeyler olur mu ya? Bayağı iyi. Burada da var. Tek tek göstereyim bari. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlayamıyorum şu anda. Ama güzel bir şeye benziyor. Oo, asıl festival alanına geldik. Burası çok eğlenceli. Sen git buradan bakayım. Ben dans edeceğim.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets.
Get up pink vanım, get up pink vanım, get up pink vanım, canım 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 canım.
The day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
<laughs> Çok iyi. Şimdi size biraz piyano çalayım arkadaşlar. Tıp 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 tıp. Şimdi biraz da batarya. Burada batarya da var. Batarya da çalabiliyorum arkadaşlar. Dum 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 dum. Aa, bayağı iyi. Ben burayı çok sevdim. Şimdi başka yerlere de bakalım hemen buraya neler varmış. Bugün burada kutular var. Aa, müzik aletleri var. Aa, bu şeyler var zaten. Ama güzel. Oo. Adını unuttuğum şey. Aa. Bakın. Do do ro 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 ro. Bam bam bam. Çok iyi. Oo, kıyafet de fena. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım burada ne var. Oo, çok güzel. Atlıyorum bir tanesine. Burada birisi oturuyor. Merhaba. Merhaba. Tanışabilir miyiz? Ha, yok, ben tanışmaya gelmedim. Azıcık burada bir şeyler bakmaya geldim. Burası çok güzelmiş. Çok bakın burada da bu içecekten var.
Ben en iyisi içeceğimi alıp kaçayım bu adam bana doğru gelmeden. Şuna da bakalım. Bu adam bana doğru gelmeden. Bu arada burayı da çok beğendim punklarım. Bayıldım. Ya bence burası çok güzel. Aşırı beğendim burayı. Buradaki konserlere mutlaka katılırım. Siz beğendiniz mi? Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Punk ailesiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.